Merhabalar dostlar, Türkiye Sınai Kalkınma Bankası A Ş ile başlıyoruz bu videomuza. Arkadaşlar, Türkiye Sınai Kalkınma Bankası'nın en son on Mayıs'ta değerlendirmesini yapmışız. Peki on Mayıs'tan beri neler olmuş? Şöyle hemen bakmaya çalışalım. on Mayıs tam da burası. Direncimiz o zaman dört nokta elli altıymış. Bakın direncimize gelmiş arkadaşlar. Üzerine iğne bırakmış ama üzerine kapatamamış. Gayet başarılı bir direnç olarak karşımıza çıktı. Bu direncimizi hemen güncelleyeceğiz arkadaşlar. dört nokta elli altı direncimizi iğne bıraktığı için karşımıza dört nokta yetmiş altmış dokuz direnci olarak güncelledik. Hatta dört nokta yetmiş arkadaşlar. Şöyle biraz yukarı alalım. dört nokta yetmiş direnci olarak güncelledik. Başka direncimiz var mı? Tabii ki var. Hemen burada da dört nokta on bir direncimiz var gözüküyor. Mavi trend çizgisinin önemi hala bizim için arttı arkadaşlar. Bakın bu vurdu ve aşağı düştü. Şimdi bunu hafiften yine güncelleyeceğiz. Mavi diyorum pardon, siyah trend çizgimiz gayet de önemli bir pozisyona büründü artık. Peki aşağıdaki e, direnç, pardon dirençlerimi söyleyeyim. dört yetmiş, dört doksan sekiz, beş elli direnç. Destek olarak da şu aşamada üç nokta altmış bir desteğimiz çalışmış ama arkadaşlar yeterli gelememiş. Aşağıda yine bıraktığı için üç nokta kırk altı desteğimiz şu aşamada karşımıza duruyor. Onun altında da üç nokta sıfır beş desteğimiz ve en son arkadaşlar köprüden önceki son çıkış olan iki nokta yirmi yedi desteğimiz var gözüküyor. Ve gelelim hemen arkadaşlar bunları söyledikten sonra hissenin bir defa düşüş trendinin olduğunu, siyah trend çizgisinin üzerine geçemediği sürece hacimli bir şekilde çok da fazla bir beklenti içine girmemek gerektiğini söyleyelim. Ve gelelim Ichimoku, ha, tepki yükselişleri olacaktır arkadaşlar, onu söyleyeyim. Mesela şöyle anlatalım. üç elli yediden arkadaşlar dört nokta elliye kadar çıkar. Evet, kısa vadede güzel kar getirebilir ama orta vadede ve uzun vadede arkadaşlar bir defa yukarıdaki beş nokta elli değerleri görmek biraz şu aşamada sıkıntı. Ve gelelim hemen Ichimoku Bollinger hacim olarak değerlendirmeye. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa kırmızı, kırmızı olması bizim için olumsuz olarak karşımıza çıkıyor orta vadede. Kısa vadede alt sınırın aşağı olması, bu da bizim için ekstra bir olumsuzluk. Yani olumsuzluk içinde olumsuzluk diyelim. Bollinger bandına baktığımız zaman orta noktası üç nokta doksan üç, fiyatımıza baktığımız zaman üç nokta yetmiş yedi. Bollinger bandının altında kapattığı için bu da olumsuz. Bu da yükseliş trendini desteklemiyor. Hacme baktığımız zaman tepe noktasındaki hacmimiz kaçmış? altmış yedi milyon lot. Fiyat aşağı düştüğü zaman hacmimiz seksen milyon lota çıkıyor ki bakın burası sıkıntı, özellikle söylüyorum. Fiyat düşerken hacmin artması pek de hoşumuza giden bir durum değil arkadaşlar. Özellikle söyleyelim. O zaman fiyat hacim ilişkisi olumsuz, Ichimoku olumsuz, Bollinger olumsuz dedikten sonra R S I'ye baktığımız zaman bir pozitif uyumsuzluk belirgin bir şekilde günlükte var. Dediğimiz gibi az önce söyledik ya arkadaşlar, bir tepki hareketi gelebilir. Kaça kadar? dört nokta ellilere kadar bir tepki hareketi olma olasılığı var gözüküyor. Günlük grafiğe göre saatliğimize baktığımız zaman saatler arkadaşlar bir pozitif uyumsuzluk varmış ve hatta var diyebilecek miyiz bakalım, hemen kontrol ediyorum. Burası yirmi dört nokta altmış, buraya baktığımız zaman arkadaşlar evet bir pozitif uyumsuzluk var ve yerine gereğini getirmiş gibi gözüküyor ama daha üç nokta doksan sekizlere kadar saatliğe göre de bir potansiyeli yüksek ihtimalle karşımıza çıkar diye düşünüyorum. T S K B'den sonra arkadaşlar Ulufa'ya bakalım. Ulusa, Ulu Factoring'de yanlış hatırlamıyorsam bir bakalım arkadaşlar.
ULUFA Ulusal Faktoring arkadaşlar. Şimdi Ulusal Faktoring'de pozitif uyumsuzluk var mı? Var. Ve potansiyeli var mı? Var. Bunun getirebileceği değerler bize beş nokta altmışlara kadar çıkartıp ve altı nokta otuz üçlere kadar belki götürebilir arkadaşlar. Bu pozitif uyumsuzluktan dolayı oluşabilecek bir tepki hareketi olarak karşımıza duruyor. Günlüğümüze baktığımız zaman günlük grafikte de bir pozitif uyumsuzluk var mı? Günlük grafikte de arkadaşlar çok da belirgin bir pozitif uyumsuzluk yok açıkçası. Hani e, net şurada olabilecek bir durum benim için şu aşamada ama saatlikte bariz bir pozitif uyumsuzluk var. Hemen bakalım Ichimoku Bollinger hacime geçmeden önce e, direnç ve desteklerimize. Hissenin bir defa siyah direnç çizgisi var arkadaşlar. Üzerine kaydırak gibi kaymış ve şu aşamada yataya gitmeye çalışıyor. Gayet güzel. beş nokta altmış iki direncimiz sağlam kalmış. altı nokta otuz üç direncimiz sağlam kalmış. Destek olarak da dört nokta elli altı sağlam bir vaziyette devam ediyor. üç nokta seksen yedi de sağlam bir şekilde karşımıza duruyor. Şu aşamada arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla yataya bağlayabilecek bir ulusal faktoring hissesi var gözüküyor. Ve gelelim Ichimoku Bollinger hacim olarak değerlendirmeye. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa kırmızı. Kırmızı olması bizim için orta vade sıkıntı. Yükseliş trendi desteklemiyor diyelim. Bollinger bandına baktığımız zaman orta noktası beş nokta on iki. Peki bizim fiyatımız kaç arkadaşlar? beş nokta on yedi. Bollinger bandının orta noktasının üzerine kapattığı için bizim için olumlu. Yükseliş trendini destekliyor diyelim. O zaman Ichimoku olumsuz, Bollinger bandı olumlu. Fiyat hacme baktığımız zaman dip noktasının burası olduğunu düşünürsek üç milyon dört yüz bin lot arkadaşlar. Fiyat yükseldiğinde hacim iki milyon beş yüze düşmüş arkadaşlar. Bakın fiyat yükselirken ortalama hacmin düşmesi hiç de böyle e, sevinebileceğimiz bir durum değil. O zaman Ichimoku bulutu olumsuz, Bollinger bandı olumlu, fiyat hacmi arkadaşlar şu aşamada olumsuz. E, tabii saatlikteki R S I'miz da olumlu olarak karşımıza çıktı diyelim. Ve ulusal faktoringden sonra hemen Manas'a bakalım arkadaşlar. Manas'ta nedir ne değildir diye. Şöyle hızlıca bir kontrol edelim eğer sistem açarsa, evet. Manas Enerji arkadaşlar Yönetimi ve Sanayi ve Ticaret A Ş. Şimdi Manas'ta arkadaşlar birinci düşen, düşeni kıran çizgimizi kırmış ve yataya bağlamış. Eğim biraz değişik. İkinci düşen kırmızı düşen çizgimizi de kırmış arkadaşlar. Bu da biraz yataya bağlamış gibi duruyor. Şu aşamada hisse yaklaşık olarak beşinci ayın başından beri, yani Mayıs ayından beri yedi yirmi üç ile beş otuz dört bandı arasında geziyor duruyor. Bizim için sıkıntı olacak yer neresi? beş otuz dört bandının altı arkadaşlar bizim nereye gideceğimizi belli edemeyecek bir yöne doğru hareketlendirebilir. Dikkat etmekte fayda vardır diye söyleyelim. Hisse yataya bağlaması aslında bir yönden iyi. Hemen bunun dışında arkadaşlar destek ve dirençlere geçmeden önce bir R S I'mizi bir kontrol edelim nedir ne değildir diye. Baktığımız zaman R S I'de bir pozitif uyumsuzluk var mı? Evet, güzel bir pozitif uyumsuzluk var. Bakın fiyat aşağı düşerken R S I'miz yukarı doğru çıkmış. Ha, yer yer tepki de gelmiş arkadaşlar, onu da söyleyelim. Ya bu tepkinin sonucunda arkadaşlar şöyle diyelim, kabaca bize yedi nokta yirmi üç lira getirebilecek bir kapı aralamış, onu söyleyelim. Daha da çok zorlarsa, hacim de yüksek gelirse bir defa bizi sekiz yirmi lira götürebilecek bir potansiyel kapıda gözüküyor saatlikte, saatliğimiz olumlu. Peki günlüğümüze baktığımız zaman arkadaşlar günlükte de bir pozitif uyumsuzluk var mı? Evet, günlüğü hemen şunun dibine bakacağım. Buradaki dip noktası beş doksan dokuz arkadaşlar. Buradaki dip noktasına baktığımız zaman altı sıfır iki. Yani günlükte bir pozitif uyumsuzluk şu aşamada gözükmüyor. Ama benim hoşuma giden şu yataya bağlaması arkadaşlar. Hacim de eğer ciddi bir şekilde yükselirken gelirse hisse yukarılara gitme potansiyeline sahip olabilir.
Direnç olarak yedi nokta yirmi üç direncimiz hala varlığını koruyor. sekiz elli beş, akabinde dokuz kırk bir ve on nokta altmış altı. Destek olarak da şu aşamada beş nokta otuz dört dedik. beş nokta otuz dördün altı karanlık dedik. Ve gelelim Ichimoku Bollinger hacim olarak değerlendirmeye. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa kırmızı. Kırmızı olması bizim için şu aşamada olumsuz. Yükseliş trendini desteklemiyor diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Bollinger bandına baktığımız zaman altı nokta kırk üç Bollinger bandının orta noktası. Peki bizim fiyatımız kaç? altı nokta kırk altı. Bollinger bandının orta noktasının üzerine kapattığı için bu da bizim için olumlu. Yükseliş trendini destekler vaziyette karşımıza duruyor. Bir de Bollinger bandı daralmaya başlıyor. Bu daralması arkadaşlar sert bir hareketin habercisi olabilir. O zaman Ichimoku olumsuz, Bollinger bandı olumlu diyelim. Fiyat hacme baktığımız zaman dip noktasındaki hacimimiz bir milyon yüz yirmi bin lot. Fiyat yukarı çıkarken hacim kaça? bir milyon yedi yüz bine çıkıyor. Fiyat yukarı çıkarken ortalama hacmin artması bizim için olumlu. Yükseliş trendini destekleyelim. Ichimoku Bollinger arkadaşlar, Ichimoku olumsuz, Bollinger olumluyken fiyat hacmi de olumlu diyelim. Ve Manas'tan sonra arkadaşlar Akenerji'ye geçelim. Bakalım Akenerji'de durum nedir, ne değildir diye. Şimdi Akenerji arkadaşlar elektrik üretimi A Ş'yi kontrol ettiğimizde hissede bir defa güzel bir şekilde bir çanak muhabbeti hale devam etme süreci de, e, devam ediyor arkadaşlar bu formasyon. Burada üç nokta kırk altının altı bizim için tabii ki karanlık. Onu özellikle söylemekte fayda var. Ve gelelim bunun dışında arkadaşlar başka nelerimiz var. Şimdi şöyle bakalım, e, yeni bir direnç oluşmuş mu? Evet, bir direnç, ara direncimiz oluştu. O direncimize dört nokta yirmi diyelim. Şimdi dört yirmi, dört altmış dört ve beş yirmi bizim için direnç, destek olarak karşımıza üç elli, üç nokta on dokuz olarak karşımıza çıkıyor. Arkadaşlar şöyle diyelim, beş nokta yirminin üzerine çıktığı zaman bizi dokuz nokta otuz üç ve on iki nokta doksan beşe gidebilecek bir kapıyı aralıyor. Nereden geliyor? Bu da çanak eğer oluşumu devam ederse diye bir e, varsayımdan ibaret arkadaşlar. Yani burada tabii ki hacmin de devreye girmesi lazım diye düşünüyorum. Ve bunun dışında arkadaşlar zaten siyah trend çizgimiz var. Siyah trend çizgimizin üzeri de bizim için bir şeyler vaat ediyor en azından. Onunla bugünkü değeri yaklaşık olarak da şuradaki dört nokta altmış dört fiyat desteğiyle hemen hemen aynı bölgede çakışıyor bugün itibariyle. Ve gelelim hemen arkadaşlar dört yirmi, dört altmış dört, beş yirmi bizim için dirençken aşağıya baktığımız zaman da kaç? üç nokta elli, üç on dokuz, iki nokta kırk sekizde bizim için destek noktası olarak karşımıza çıkıyor. Ichimoku Bollinger ve hacim olarak değerlendirdiğimiz zaman da Ichimoku bulutuna baktığımız zaman kırmızı, Bollinger bandına baktığımız zaman arkadaşlar kaçmış hemen kontrol ediyorum buradan üç nokta, pardon üç nokta doksan altı, fiyatımız dört nokta sıfır üç. Bollinger bandının üstünde kapattığı için bu da bizim için olumlu yükseliş trendi destekliyor. Ichimoku olumsuz, Bollinger bandı olumlu. Hacme baktığımız zaman dip noktasındaki hacmi arkadaşlar kaçmış? yedi milyon iki yüz bin lot. Fiyat yukarı çıkarken hacim dört milyon dört yüze düşüyor. Bakın burası bizim için sıkıntı. Fiyat yükselirken ortalama hacmi düşmesi hiç de hoşumuza gidebilecek bir durum değil. Ichimoku olumsuz, Bollinger olumlu, fiyat hacmi olumsuz diyelim. Bir de R S I'ları bir daha kontrol edelim arkadaşlar. Ettik mi hatırlayamıyorum ama şu anda. Burada herhangi ciddi bir pozitif uyumsuzluk var mı? Kontrol ediyorum. Evet, bir ufak da olsa mı bakıyoruz hemen.
dört ve arkadaşlar buraya da baktığımız zaman kaç? dört. Burada bir pozitif uyumsuzluk var diyebileceğimiz bir durum oluşabilir. Onun dışında arkadaşlar bir de saatliğimize bakalım. Saatlik bizim için ne diyor? Saatliğimize de baktığımız zaman herhangi bir pozitif uyumsuzluk şu aşamada gözükmüyor diyelim. Ve Akenerji'den sonra arkadaşlar son hissemiz Ülker. Ülker'de bakalım nedir ne değildir diye bir kontrol edelim. Ülker arkadaşlar, Ülker Bisküvi Sanayi. Baktığımız zaman burada arkadaşlar bir pozitif uyumsuzluk şu aşamada gözükmüyor ee, şeyde saatlik grafiğimizde. Günlük grafiğimize baktığımız zaman günlük grafiğimizde arkadaşlar herhangi bir şey gözükmüyor şu aşamada. Peki gelelim hemen bunun dışında mevcut duruma baktığımız zaman Ülker'de arkadaşlar düşeni kıran çizgimiz zaten bir defa kırmış ama yataya bağlamış, güzel. İkinci düşeni kırmayan çizgimiz de kırmış arkadaşlar. Evet, bu da hemen hemen üzerine kaydırak şeklinde kayıyor. Burası arkadaşlar yavaş yavaş olumluya dönecekmiş gibi bir toparlanma, yani fiyatla e, düşeni kıran çizgiler açısından baktığımız zaman bir toparlanma belirtisi gözüküyor. Direncimiz otuz dört nokta doksan dörtmüş. Net bir kapanış yapamamış arkadaşlar. Net kapanıştan kastım üzerine bağımsız bu otuz dört nokta doksan dört fiyat çizgisine hiç değmeyen bir e, bardan bahsediyoruz ve bunu da gerçekleştirememiş ama yeni bir tane hemen şurada bir direncimiz yapacağız. Direncimiz şu aşamada otuz altı nokta seksen beş. Aşağıda bir direncimiz daha yapacağız. O direncimiz de otuz üç nokta doksan beş olarak karşımıza çıkıyor. Destek olarak da şu aşamada yirmi altı elli altı ve yirmi üç yetmiş üç ile yirmi bir nokta sıfır sekiz bizim için destek noktası olarak karşımıza çıktı. Şimdi burada bakacağımız şu aslında otuz dokuz nokta elli dördün üzeri arkadaşlar bizi kırk dokuz nokta altmışın üzerine altmışlara kadar getirebilecek bir yolun kapısını açabilir. Ve gelelim Ichimoku Bollinger hacim nokta değerlendirmeye. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa kırmızı. Kırmızı olması bizim için şu aşamada olumsuz. Yükseliş trendi desteklemiyor diyelim. Peki arkadaşlar Bollinger bandına baktığımız zaman Bollinger bandının orta noktası otuz bir nokta on iki ki bu da yirmi günlük hareketli ortalamadır. Bunun altında kapatması bu da bizim için olumsuz olarak karşımıza çıkarıyor. O zaman Ichimoku bulutuyla beraber Bollinger bandı olumsuz ve fiyat hacme baktığımız zaman bakın tepe noktasındaki hacimiz otuz bir milyon pardon yedi milyon üç yüz bin lotken arkadaşlar. Fiyat aşağı düştüğünde hacim altı milyon üç yüze düşüyor. Fiyat düşerken ortalama hacmin düşmesi bizim için olumlu. Yükseliş trendini destekliyor. O zaman Ichimoku olumsuz, Bollinger olumsuz, fiyat hacmi olumlu olarak karşımıza çıktı. Rahatlıkla söyleyebiliriz. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.